Selam, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte dizi ve film önerileri videosu çekiyorum. Ee, şu, bu aralar hepimiz dizi ve filmlere sarmış durumdayız çünkü evdeyiz. Ee, ben de sizinle böyle beğendiğim birkaç tane dizi ve filmi paylaşmak istedim. Ee, aynı zamanda ben birkaç arkadaşımdan istemiştim. Ee, bana bir dizi, en beğendikleri bir dizi ve bir filmi önerip video çekip atmalarını. Ve e, bazı arkadaşlarım attı. Şimdi ilk olarak onları izleyelim. Bu arada onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş videoları. Ee, ondan sonra benim önerilerime geçelim.
Herkese merhaba. Bugün size bir dizi bir de film önereceğim. Dizi olarak Lucifer öneriyorum. Çünkü bence konusu birazcık diğer dizilere göre çok farklı bir konu olmuş. Yani sadece polisiye ve komediyi barındırmamış da içine Tanrı ve şeytanın ilişkisini de almış ve Tanrı ve şeytanın ilişkisini çok farklı bir şekilde yorumlamış. Ve bu benim dikkatimi çok çekti. Ya izlemenizi cidden öneririm. Ee, onun dışında film önerime gelirsek, film önerimi olarak The Platform. Nedenini sorarsanız çoğu kişi sonunu beğenmediği için hani böyle çok saçma falan demiş. Ama bence sadece sonu değil, içeriği de konusu çok önemli. Şöyle, size çok fazla konudan bahsetmek istemiyorum. Ee, şunu demem gerekirse bu filmle ilgili neden izlemeliyiz gibi bir soruya karşılık, içinde çok farklı düşünceler ve bilgiler barındırıyor bence ve bu anlamda cidden hani bilginize bilgi, düşüncenize düşünce katabilecek bir şey. Yani bunları izlemenizi öneririm. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Sıla. Bugün size bir dizi bir de film önerisinde bulunacağım. Dizi olarak Brooklyn Nine-Nine adında bir dizi var. yedi sezondan oluşuyor ve her sezonda yirmi yirmi beş bölüm bulunuyor. Her bölüm yirmi yirmi iki dakika arasında değişiyor. Bölümlerin içeriğine kısaca değinecek olursam bir polis istasyonunda çalışan dedektiflerin her bölümde farklı bir vaka çözmesini izliyoruz. Ve, e, başrol karakterimiz biraz espritüel olduğu için çok tatlı tatlı diyaloglar geçiyor. Ve izlerken diziden keyif almanızı sağlıyor. Ve her bir bölüm kısa olduğu için çok sıkmıyor sizi. Yani istediğiniz zaman kısa olduğu için izleyebiliyorsunuz. Film olarak da Labirent adında bir film var. Orijinal hali The Maze Runner. Hatta kitapları da var. Belki duymuşsunuzdur. Aksiyon, macera, o tarz filmleri seviyorsanız çok güzel bir film. Hatta kitapları bile okumanızı tavsiye ederim. Çünkü kitapları daha güzel yani. Ama filmleri de yani çok güzel hani. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkürler.
Merhaba, önereceğim dizi aslında çoğunuzun duyduğu bir dizi olabilir. Yani Sherlock Holmes. Eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Konusuna bahsedecek olursam polisiye bir dizi ve kimsenin çözemediği olayları Sherlock Holmes adında bir dedektif ve onun en yakın arkadaşı çözmeye çalışıyor. Başlarına bunları çözerken büyük küçük olaylar geliyor ve sizi sürükleyici bir hikayeye alıp götürüyor diyebilirim.
Dediğim gibi eğer izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin. Evet, belki bölümleri birazcık uzun oluyor. Hani bir film gibi oluyor bir bölümü ama hani izlediğinizde pişman olmayacaksınız. Bunu garanti edebilirim. E, şimdi filme geçecek olursak film olarak Wonder'ı öneriyorum. Yani Türkçe'ye mucize olarak geçmiş. Hatta şöyle bir kitabı da var. Belki okuyanlarınız olmuştur. Bunun konusu ise e, doğuştan fiziksel olarak bir kusura sahip olan bir çocuğun e, yaşa- yaşantısından minik bir parçayı ele almışlar. E, biraz duygusal bir hikaye açıkçası. Yani sizi etkiliyor hani kendinizi o çocuğun yerine koyunca ya da dışarıdan bir gözle bakınca. Ama gerçekten farklı bir bakış açısı kazanmanızı sağlıyor hayata. Bundan dolayı izlemenizi öneririm. Bundan da pişman olmayacaksınız. Benim önerilerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Bu arada umarım açı güzeldir. Çünkü tripodumu kırdım. Göstereyim mi? Mini tripod. Yapıştıramadım da o yüzden şu an görseniz böyle kitap kitap üst üste binmiş. Böyle çok çok karışık bir şekilde oldu. O yüzden e, umarım çok rahatsız olmuyorsunuzdur açıdan. İlk olarak filmlerden başlayalım. E, sonra da dizilere geçelim. İlk filmimiz e, Zamana Karşı. Zamana Karşı bu arada spoiler vermemeye çalışacağım. Çünkü spoiler yemek bence çok kötü bir şey. Spoiler vermeden hani konusunu birazcık anlatacağım. Ve bu arada beğenmediğim kısımları varsa filmlerin, onların filmleri veya dizilerin onları da söyleyeceğim ki siz de hani sizin sevdiğiniz tarz mı değil mi anlayıp izlemeye karar verirsiniz diye. Ee, ilk olarak Zamana Karşı. Ee, Zamana Karşı da bir dünya var ve bu dünyada e, paranın hiçbir değeri yok. Para yerine zaman geçiyor. Herkesin kolunda böyle e, işte ne kadar zamanı kaldığı yazıyor ve zaman tam, tamamen hani para birimi olarak orada işliyor ve zamanı biten kişi ölüyor. E, işte insanlar maaşlarını zamanla alıyor, zamanla bir şeyler satın alınıyor falan. Hani otobüse zamanla biniliyor. Hani bayağı böyle zamanın çok fazla önemli olduğu bir dünya. Ve burada bir adamın başından geçen e, olayı size anlatıyor. E, bence konu bakımından çok ilginç bir konu. Bu yüzden hani izlerken de çok hızlı bir şekilde sürükleyip beni izlemişti. Beni sürükleyip izletmişti kendini. Şimdi oldu bence. Ee, bu yüzden size bunu hani öneriyorum. İkinci film Yedinci Hayat. Ee, bunun filmi önceden izledim ama aşırı güzel bir filmdi. Yani hani en beğendiğim filmlerin arasında falan olabilir. Ee, konusundan kısaca bahsedeyim. Konusu bir ülkede hani insanların belli sayıda çocuğu olabiliyor ve e, çok fazla nüfustan dolayı. Ve bir aile Yani bir anne yedi tane çocuk doğuruyor. E, ve hepsi yediz. Ve kim şey bakıyordu o çocuklara hatırlamıyorum ama gizli bir şekilde o yedi tane çocuğa bakmaya başlıyorlar. Ve bu yedi çocuk sonradan e, büyüyor ve yetişkin haline geliyor ve tabii ki de oradan sonra olaylar böyle gelişmeye başlıyor. E, ve o yedi çocuk hani gizli olarak büyüyorlar ve her gün bir kişi dışarı çıkıyor. Bu yüzden haftanın her günü bir kişi dışarı çıkıyor. Bu yüzden isimleri de e, işte pazartesi, salı, çarşamba gibi e, haftanın günlerinin isimleri. Bu yüzden hani bunun konusu da bence çok değişik. Bu yüzden benim ilgimi çekmiştim. Bu yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Üçüncü filmimiz Rüzgarı Dizginleyen Çocuk. Ee, bu film gerçek bir hikaye bu arada ve birazcık aslında üzücü de bir hikayesi var. Ee, bir Afrika'da geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Afrika'da bir kasaba, bir köy gibi bir yerde e, kıtlık oluyor ve bu kıtlığı böyle küçük bir çocuk e, kıtlığa çözüm getiriyor ve aslında o e, kıtlıktan çocuğun çözüm getirmesine, yani o süreyi izliyorsunuz filmde. Ee, birazcık yavaş ilerliyordu doğru söylemek gerekirse. Bu yüzden hani aralarda hani bir tık hızlanmak, hani çok daha hızlı hızlıca akmasını istiyorsanız biraz öyle bir film değil. Bir tık yavaş ilerliyor dediğim gibi. Ee, ama onun dışında dediğim gibi gerçek bir hikaye ve hani gerçekten hani helal bir diyorsunuz <laughs> film bitince. Ee, o yüzden benim ilgimi çekmişti bu filmde. Dördüncü filmimiz Gizli Dünya. Ee, konusu bir tane kadın var ve kadını kaçırılıyorlar ve e, bir adam kaçırıyor ve tecavüz ediyor ve kadının çocuğu oluyor. Ve o çocuğuyla birlikte yaklaşık altı yıl boyunca bir odada hapsoluyor, odada tutuluyor. Ve tabii ki de çocuk büyüyor falan hani ve oradan kaçma çabalarını anlatıyor film kısaca aslında. Hmm, konusu bayağı üzücü aslında. Hani altı yıl asla dışarı çıkmıyorlar. Çocuk, yani çocuğun hayal dünyası falan çok farklı. Ee, ama dediğim gibi bir tık daha üzücü öteki filmlere göre. Ama hani bence izlemeniz gereken filmler arasında. Bu arada daha demin bir devrilme yaşadık. O yüzden umarım e, açıda bir değişiklik olmamıştır çok fazla. Son filmimiz Zindan Adası. E, Zindan Adası'nı zaten ben ilk vlogumda önermiştim size. Ama yani bence hiçbirini bile izlemeyecekseniz bunu kesinlikle izleyin. Hani uzun zamandır bir film bitince gerçekten böyle hani etkisinde kaldığım bir filmdi. Hani çok şaşırdığım, sonunda böyle oha yaptığım bir filmdi. Ee, filmin kısaca konusundan bahsedeyim. Bir tane ada var ve bu adaya e, akıl sağlığı bozuk olan insanlar götürüyor. Yani akıl hastaları götürülüyor. Ve böyle birazcık şey de bir... E, aslında korku filmi havası var ama korku filmi değil. Böyle fragmanını izleyince sanki korku filmiymiş gibi hissediyorsunuz ama yani korkunç hiçbir şey yok bence filmde. Ee, Ve işte buraya bir adamın e, polis mi, dedektif mi şu an tam hatırlamıyorum. Leonardo DiCaprio oynuyor bu arada. Onun o adaya gitmesini ve orada yaşananları anlatıyor. Spoiler vermek istemiyorum. Bakın dediğim gibi hiçbirini izlemeyeceksiniz bile bu filmi kesinlikle izleyin. Çünkü mükemmel yani. Dizilere geçelim. Dizi olarak ben genel olarak bu arada dizi izlemeyi daha çok severim film izlemeye göre. Çünkü hani diziler daha kısa kısa, mesela bir dizinin bölümü kırk kırk beş dakika en fazla. Yani bir saat de oluyor ama bir saat olunca mesela onu çok sevemiyorum. Hani ben kısa ve hızlı akan dizileri daha çok seviyorum sanırım. Ee, bu yüzden dizileri her zaman daha çok tercih ediyorum. O yüzden film bulurken mesela daha çok zorlandım. Hani düşünürken ne önersem acaba diye. Ama dizi çok daha kolay. İlk dizimiz Russian Doll. Ee, Russian Doll tam olarak benim sevdiğim türde. Aşırı hızlı ilerleyen bir sezonu var ve e, her bölüm yirmi dakika. E, çok hızlı ilerleyen bir dizi ve bir gecede bitirebileceğiniz bir dizi. Konusu bir tane kadın var ve yanlış hatırlamıyorsam otuz beş ya da otuz altıncı yaş gününe giriyordu. Ve o günden itibaren her gün tekrardan yaşamaya başlıyor. Ee, aynı gün tekrar tekrar yaşıyor. Ee, ve bunun arkasındaki şeyleri çözmeye çalışıyor. Konusu hani değişik bir konu aslında baktığınızda ve hani diziyi böyle aşırı e, hani böyle bir konu daha gerici, daha şey işlenebilirdi ama çok böyle şey işlemişler. Çok hızlı ve çok basit mi denir? Bilmiyorum. Yani gerçekten hani sizi sıkmadan izletiyor diyeyim kısacası. İkinci dizim, ikinci dizimiz Atypical. E, Atypical e, üç sezon şu anda yayınlandı ve otizmli bir çocuğun, on sekiz yaşında otizmli bir çocuğun e, aslında sosyal hayatına dönme çabasını, hani sosyal hayattaki olayları anlatıyor. Dizide aşırı fazla gerici, ya hiç gerici sahne yok. Çok hızlı bir şekilde akan bir dizi bence yine. E, ve hani sizi sıkacak, şey yapacak bir şey değil ama mesela şey dizileri daha çok seviyorsanız, işte böyle her daim acaba sonra ne olacak, şu anda ne olacak, her bölümün sonunda böyle kalmak istiyorsanız size göre bir dizi değil pek. Çünkü çok fazla dediğim gibi gerici bir sahnesi olmayan ve aşırı tatlı bir dizi. Ee, bu yüzden öneriyorum size bu diziyi. Ee, üçüncü dizimiz Anne with an E. Bunu illaki duymuşsunuzdur zaten çünkü bir ara konuşuluyordu çok fazla. Diziyi ben ilk izlediğimde ilk bölüm orada bir buçuk saat falan. Ve ben o ilk bölümü izledim. Hani güzeldi ama çok yavaş, çok durağan bir dizi gibi gelmişti. Ki öyle bir dizi de aslında. Sonradan bu karantina döneminde tekrardan kaldığım yerden izlemeye devam ettim. Yani ikinci bölüm. <laughs> E, izlemeye devam ettim ve çok tatlı bir dizi ya. Yani dizinin tatlı olması beni, yani oyuncularını seviyorsam, e, Anne with an E de bu arada asla gerici bir unsurun olmadığı dizi. O yüzden bir önceki dizi gibi. E, aşırı tatlı oyuncularını falan aşırı seviyorum. Böyle hani bu arada ben bir günde bir sezon falan bitirmiştim. Hani bütün bir cumartesi günümü ona ayırmıştım. Böyle diziler sevmiyorsanız bile şans vermenizi tavsiye ederim. Konusundan bahsetmedim. <laughs> <laughs> Konusu bir tane kız var ve e, yetim, annesi babası çok küçük yaşta ölmüş. E, ve bu kızın e, bir aile tarafından evlatlık edinip böyle çok tatlı bir kasaba diyeyim. Kasabadaki geçen olayları anlatıyor. Dediğim gibi aşırı tatlı, tavsiye ederim. Dördüncü dizimiz Locke and Key. E, bu diziyi ilk izlediğimde de böyle aşırı beni sarmamıştı ilk bölümü. Sonradan iki, üç, dört böyle hızlı bir şekilde aktı diyebilirim dizi. E, o yüzden ilk bölümünü izleyip hani çok beni sarmadı diyorsanız ikinci bölümü mutlaka izlemelisiniz. Çünkü sonradan sarıyor dizi bence. E, konusu da üç tane kardeş var ve bu, bu üç kardeşin e, babası ölüyor. Babası öldürülüyor. Ve bunun sonucunda annesiyle birlikte eski babasının büyüdüğü eve yerleşiyorlar. Ve bu ev de birazcık böyle büyülü bir ev diyebilirim. E, zaten ilk fragman çıktığında ben hani merak etmiştim diziyi. E, o yüzden güzel bir dizi. Tavsiye ediyorum. E, beşinci dizimiz Chernobyl. E, bu diziyi aslında bugün yazdım. Çünkü bir anda aklıma geldi ve dedim ki aşırı iyi bir diziydi. Bu öteki dizilere göre, yani bu zaten gerçek bir hikaye. Çernobyl'i hepimiz biliyoruz. E, ve Çernobil'de geçen olayları anlatıyor ve hani birazcık mesela şey konusunda hassassanız, yani görüntü olarak bazen hani gerçekten şey görüntüler görüyorsunuz. Hani ne bileyim radyasyondan etkilendikleri çok açık açık göstermişler. Hani radyasyondan etkilenen bir insanın vücudunda olan değişimler ve yanıklar falan böyle böyle içinizi şey yapan bir sahneler var. O yüzden çok hoşlanmıyorsanız bilmiyorum ya, zaten çok fazla yok ama yine de var, geçebilirsiniz, bilmiyorum. Neyse. Ee, Çernobil zamanında olan olayları anlatıyor ve bunun bu arada mini bir dizi, zaten altı bölüm ya da beş bölümdü. Ee, ve bölümleri daha uzun, bir saat sanırım. Hani kırk kırk beş dakikadan daha uzun diye hatırlıyorum. Ee, ve hani gerçekten dizi bittiğinde böyle etkisinde kaldığım bir dizi. Çünkü çok üzücü bir olay zaten. Ve hani en azından böyle merakınız da varsa hani okuyup e, araştırıp öğrenmeyi de hani ya izleyip bir şey izleyip bir şey hakkında bilgi edinmek bence çok güzel. E, bu diziyi de Çernobil merak ediyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken bir dizi. Son dizimiz Aşk yüz bir. Bunu ilk çıktığı gün izledim bu arada ve başta böyle dizi çıkmadan önce çok fazla şey hani eleştiri alan bir diziydi galiba. Ee, ama dizi çıktı ve ben bilmiyorum yani aşırı büyük beklentilerle izledim mi? Hayır, izlemedim ama e, çıkmasını istiyordum. Yani çıkmasını beklediğim bir diziydi. Ve dizi gerçekten bence çok güzeldi. <laughs> Ki bunu sanırım diziyi herkes çok beğendi. Genel olarak beğenildi ve hani en iyi Türk dizi, Türk Netflix dizisi olabilir. Ee, ve Hani konusunu biliyorsunuzdur, söyleyeyim mi? Söyleyeyim kısaca. İşte dört tane okulun en belalı çocuğu var ve bu işte çocuklar e, bir öğretmen sayesinde okuldan atılmıyor. E, ve bu öğretmenin de tayini çıkıyor. Bu çocukların o hocayı okulda bırakmalara, bırak, bırakmaya çalışıp, yani okulda kalmasını sağlamak için birine aşık etmeye karar veriyorlar. Ve bu olayları anlatıyor. Tam olarak bence bir gençlik dizisi. Tabii ki de hataları illaki vardır. İşte çok çok hızlı bir dizi arkadaşlar. Hani çok hızlı ilerliyor. Aşırı hızlı ilerliyor. Hani bitti ve ben bitince bu arada birazcık sanırım hani arkadaşlarımızla uzun zamandır görmüyoruz. Birazcık böyle bir arada çok duygulandığım sahneler oldu. Çünkü arkadaşlıkları mükemmel bence. Bilmiyorum, ikinci sezonu aşırı aşırı merak ediyorum gerçekten. Ee, oyuncular falan da çok iyi. Ben çok beğendim bütün oyuncuları. Tam olarak böyle bir gençlik dizisi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden diziye hala ön, ön yargılı olan var mı bilmiyorum ama bence hani duyduğunuz bir iki kötü yorum var diye izlememezlik yapmayın. Hani gerçekten bilmiyorum. <laughs> Çünkü niye bu kadar övdüm bilmiyorum. Çünkü etkisinde kaldım dizinin biraz sanırım. Ve ee, neyse şimdi spoiler vermeyelim. Bunu izleyin ya. Gerçekten izleyin. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve ilginizi çekecek birkaç tane dizi veya film bulabilmişsinizdir videonun içinde. E, bu arada arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olup like butonuna <laughs> basmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Bu arada istek videolarınızı da yazarsanız çok sevinirim.